Arkadaşlar, Şükür Türkan'ın en son görüldüğü yer, yani Fatma Erdem'in yayladaki evine geldik. Araştırmalara devam ediyoruz. Görgü tanıklarının ifadelerine göre Şükür Türkan ve Fatma Erdem burada koyunlarını otlatıyor ve dinlenmek için bu arazide geliyorlardı. Onların yeri burasıydı. Yani yazlık ev diyebileceğiniz yer. Şükür Türkan'ı burada katlettiler mi bilemiyoruz. Çünkü öyle bir iddialar var. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. İşte biz de o bölgedeyiz. Şükür Türkan'ın burada öldürüldüğünü öne sürüyorlar. Fatma Erdem'in Şükür Türkan hakkındaki iddiaları, kızımı Mustafa Erdem yani babası öldürdü. Daha sonra kızım bir daha görmedim diyor. Tabi bunlar çelişkili ifadeler. Fatma Erdem her şeyi biliyor. İşte Şükür Türkan'ın yaşadığı yer burasıydı. Kızını hamile olduğu için burada tutuyordu. Kimsenin öğrenmesini istemiyordu. Çünkü bu bir namus meselesiydi. Evet arkadaşlar, biz de o bölgeye geldik ve araştırmamız devam ediyoruz. Şükür Türkan burada öldürülmüş ya da buraya gömülmüş olabilir.